Sağdaki arkadaş orta şeride doğru uzadı. Tam kaza esnasında mesela Memduh'a şunu diyebilirdim.
Şimdi hocam bu videoda, bu kazada aslında birkaç farklı açı var.
Parlak zeminler kaygan olur, yağışta ekstra kaygan olur. Motorun dengesi tamamen bozuluyor.
Biz hiç görünmüyormuşuz gibi kullanmamız gerekiyor.
Evet, mantığımız öyle olmalı.
Motosikleti görmediği için sol şeride geçti derdim.
Peki hocam böyle sorunlarla karşılaşmamak için ne yapmamız gerekiyor?
Barış gibi yetenekli biriyseniz, motosiklet sürüşüne tamamen hakimseniz.
Motomax ve Ekip Akademi işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Geçmiş Olsun serisine hoş geldiniz. Geçmiş Olsun serisinde sizlerin göndermiş olduğu kaza videolarını hocalarımızla inceleyeceğiz. Bu serimizde konuklarımıza, motosiklet kaza videolarına, pistimizdeki eğitimlerimize, hocalarımızla seyahatlerimize ve eğitim misyonumuza uyan birçok konuya yer vereceğiz. Sizler de ücretsiz olarak motosiklet eğitimi almak istiyorsanız tüm detaylar videonun açıklamalar kısmında mevcut. Kayıt. Yepyeni kaza videomuz hazır. Hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Başlayalım mı hocam?
Başlayalım. Şimdi videoyu gönderen Memduh Bey'e ilk önce bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Çok sağ olsun. Aldığımız bilgiye göre şu. Ankara'da bir test etkinliği. Arkadaşlar sürüşe çıkmışlar. Çok güzel bir bulvar caddesi. Ve gördüğüm kadarıyla sürüş etkinliğinde Bulvar Caddesi'nin sağ ve orta şeridinde ilerliyor arkadaşlar. Doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru. Devam ettirelim Ebru'cum. Sağdaki arkadaş orta şeride doğru uzadı. Memduh arkadaşımız da duralım lütfen. Memduh arkadaşımız da sanırım test sürüşüne çıkmadan önce, etkinliğe çıkmadan önce bir briefing verilmiş. Memduh arkadaşımız bu arkadaşı takip ediyor anladığım kadarıyla. Çünkü bu arkadaş sağda giderken Memduh gayet düzenli bir şekilde onu bekledi, bekledi. Bu arkadaş sağdan sol şeride geçti. Memduh da onunla birlikte motosikletini ilerletmeye başladı. Fakat benim gördüğüm şu, Etkinlik içerisinde tabii bir prodüksiyon var. Etkinliği kameraya falan çekiyorlar. Dolayısıyla önünde süren bu arkadaş bu kamera çekenlere laf atıyor diye düşünüyorum. Aniden yavaşladı çünkü. Laf atıyor, onlarla muhabbet ediyor diye düşünüyorum. Bu arada da Memduh bunu fark etmedi. Tempoyu kesmeden devam etti. Fakat öndeki arkadaş temposunu kesmişti. Yan tarafla muhabbete girdi. Devam ettirelim lütfen Ebru. Ve geçmiş olsun diyeceğimiz konu yaşandı.
Geçmiş olsun.
İkisinde de hiçbir şey yok. Motosikletleri gördüğün gibi yok ortada. Çünkü motosikletler yoluna devam ettiler. Sadece sürücüler motorlardan ayrıldılar.
Şimdi hocam bu videoda, bu kazada aslında birkaç farklı açı var. Birincisi zaten daha motosikleti tanımayan bir sürücü o an arkadaşımız. Motosikletin performansını bilmiyor. Bir toplu sürüş aslında 4-5 motosikletin aynı anda, hatta daha fazla motosikletin aynı anda sürüş yaptığı bir organizasyon.
Çok fazla.
Ve çoğu kişi, neredeyse hepsi motosikletleri tanımıyor. Bu tarz toplu sürüşlerde neler yapmak lazım? Ve ilk motosiklete bindiğimizde nasıl davranış biçiminde olmalıyız? Bunları da kısaca anlatırsanız çok memnun olurum.
Şimdi şöyle izah etmeye çalışayım. Bu tip organizasyonlarda baştan zaten bir briefing verilir. Ve benim anladığım Memduh briefing'e uymaya çalışıyor. Bu sağ şeritten ortaya geçen arkadaşı geçmiyor zaten. Muhtemelen onlara bir sıralama verilmiş briefing boyunca. Burada duralım lütfen Ebru'cum. Briefing boyunca bir şey verilmiş, program verilmiş. Memduh öndeki arkadaşı geçmiyor. Öndeki arkadaş nasıl söyleyeyim ben size? Hani belli bir tempoda değil, grup sürüşüne uygun değil. Birazcık kafasına göre işte yavaşlıyor, hızlanıyor, muhtemelen motoru test ediyor. Bir de sağ tarafta çekim yapan arkadaşlara odaklanıyor ve motosikletini yol koşullarında olması gereken süratin çok altına düşürüyor. Fakat Memduh'un buna dikkat etmesi gerekiyordu. Takip mesafesini koruması gerekiyordu. Memduh'un şanssızlığı şu. Tam kaza esnasında mesela Memduh'a şunu diyebilirdim. İşte Memduh soldan kaçabilirdin. Görüldüğü üzere solda da bir araba var. Sağda çekim yapan iki tane motor var. Ve bu arkadaş da yolun ortasında duruyor. Memduh'un yapacak hiçbir şeyi yoktu. Memduh muhtemelen birazcık daha akıtmaya devam edelim Mevrucuğum. Buradan itibaren duralım. Buradan itibaren öndeki arkadaşa odaklanacağına motosikletin küçüklük avantajını kullanıp şu aradan Bakın bu sadece kaçış manevrası. Yolda yapacağımız bir şey anlamına gelmiyor. Artık kaçacak ve yapacak bir şey kalmadığınızda ve duracak süratlerde değilseniz yapacağınız tek şey kaçış manevrasıdır. Benim de bu açıdan gördüğüm sağdan bir kaçış manevrası yapma şansı vardı. Fakat öndeki motora kilitlendi ve kaçınılmaz son olarak da birbirleriyle temas ettiler. Çok geçmiş olsun diyorum. Memduh bu videoyu gönderdiği için, yani alçak gönüllülüğünden dolayı, çünkü insanlar genelde bu tip karıştıkları kazaları paylaşmak istemiyorlar. Ayrıca teşekkür ediyorum Memduh'a. Çok samimi bir video. Geçmiş olsun diyorum hepsine.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşımıza videosunu gönderdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bizlerden ve Motomax ve Ekip Akademi'den hediye eğitim kazandı videosunu göndererek hayatı boyunca yaptığı son ve tek kaza olur diye dileklerimizi iletmek istiyorum. Aynı zamanda da kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yepyeni kaza videomuz hazır. Hakan arkadaşımıza videoyu gönderdiği için teşekkür ediyoruz. Hocamızla beraber videoyu değerlendireceğiz. Başlatabilir miyiz?
Şimdi yavaşça ilerleyelim Ebru, evet. Şimdi durumu şöyle görmek lazım. Her şeyden önce yağış altında bir sürüş yapıyoruz ve yoğun trafik içerisindeyiz. 4 şeritli neredeyse yolumuz ama 3 şeritte sıkışmış, yanda park etmiş araçlardan dolayı bir şerit kullanılamıyor. Ve zemine baktığımızda birçok bizim için riskli şey var. Mesela şu çizgiler, hani yol çatlaklarını tamir etmişler, oraya zift dökülmüş. Parlak bir zemin bu. Parlak zeminler kaygan olur, yağışta ekstra kaygan olur. Bunlara dikkat ederek ilerlemek gerekiyor. Trafiğin de sıkıştığı bir an, neredeyse durma noktasına kadar trafik sıkışıyor. Şimdi bakın, bu bakışı çok güzel sürücü arkadaşın. Duralım Ebru. Şimdi bu otobüs sinyal vermedi, haklı sürücümüz, ama otobüs sonuç olarak büyük ve ağır bir vasıta. Yani o yöneldiği zaman bizim bu otobüsün yanına girme hakkımız yok. Trafik kuralı olarak da öyle. Mesela otobüs sinyal veriyor olsaydı bizim buraya girmememiz gerekiyordu. Çünkü aynasından arka tarafı göremediği yerler var. Bariz bir şekilde biz orada değiliz o şoför için. Çok kör noktası var. Ve otobüs oraya girdiğinde önceliği var, girer. Sinyal verdiğinde biz zaten hiç giremeyiz oraya.
Ama buna rağmen ilerlemeye devam ediyor arkadaş. Yani bu otobüsü bir ön sinyal olarak kabul edelim ya da ön işaret olarak kabul edelim. Böylesi sıkışık trafikte bu riske giriyoruz. Hadi otobüs girdi diye kendisi de otomatikman diğer şeride yöneliyor. Burada bir bakış atıyor tabii, bu şerit dolu mu diyor. O güzeldi. Can kurtaran bakışı. Her türlü manevra yaparken bir can kurtaran bakışı atmamız gerekiyor. Onu da yapıyor ve ilerliyor şimdi bakın. Devam edelim. Şimdi otobüs gireceğine karar veriyor ve kendini açığa alarak, yani otobüsten uzaklaşarak ön tarafa geçmeye başlıyor. Burada bir atak yapıyor. Yani hafif bir gaz verme var. İlerliyor ve bakın tekerlek çıkmaya başladı.
Biz şimdi yavaş görüyoruz ama daha hızlı kırıyor aslında.
Tabii şimdi biz yavaş oynatıyoruz. Normal bir oynatır mısın o bölümü Ebru? Evet, hemen çıkmış oldu. Fakat zaten yavaş ilerliyoruz. Bizim sürücü arkadaşımız sanırım orada ön freni sert bir şekilde kullanıyor ve lastikteki tutuşu kaybediyor. Ön tarafta kaybettiği için tam da manevra yaparken, kaçınma hareketi yaparken motorun dengesi tamamen bozuluyor ve düşüyor. Talihsiz bir şey. Biraz daha yumuşak tepki verebilirdi. Arka frenle tepki verebilirdi. Biraz daha kontrollü olurdu. Düşmeyebilirdi yani orada. Ama başa gelelim. Bizim sürücü arkadaşlara hatırlatmamız gereken bir iki nokta var. Şimdi biz böyle duralım. Trafik sıkışıksa en fazla filtreleme yapabiliriz. Filtreleme neydi? İşte trafik durma noktasına kadar yavaşladığında biz belli boşluklardan çok kontrollü bir şekilde, yani çok düşük hızlarda, 30 kilometrenin de altında hızlarda eğer ki müsaitse bu boşluklardan yavaşça bu sıkışık trafiği arkada bırakmak için bir kaçış rotası gibi davranabiliyoruz. Filtreleme bu. Ama bu arkadaş bunu doğallığında yapmaya başlıyor ve her an bir şey olacağını hesaba katmıyor. Zaten en sonunda niye sinyal vermiyorsunuz dedi. Hayır, sinyal vermelerine gerek yok. Bizim trafik sıkışıklığında araba sürücülerini düşünün. Herkes işe yetişmeye çalışıyor, evine yetişmeye çalışıyor. Herkes stresli. Bu havanın soğukluğundan, yağmurlu olmasından görüşleri zaten epey düşüyor. Mesela aynadaki görüşler de düşüyor. Ve orada adam boşluk olduğunu tahmin ederek aniden çıkıyor. Yani fırsat değerlendirmeye çalışıyor. Tabii bize göre yanlış bir şey yapıyor ama kendisi de mantıklı davranmaya çalışıyor. Yani sıkışık trafikten ilerlemeye çalışıyor boş olan yerden.
Hı hı.
Şimdi herkes böyle düşündüğü için biz motor sürücüleri her an birisinin böyle bir şey yapabileceğini öngörmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
O temkinlilikle hareket etse ve ön freni kullanmasaydı yavaş kullanırken motorunu, ki oldukça yavaş kullanıyor, Ön fren yavaş sürüşlerde kullandığımızda bizim dengemizi direkt bozan bir unsurdur. O yüzden yavaş olduğumuz için arka fren zayıf olmasına rağmen yeterli gelir. Artı dengede durmamıza yardımcı olur. Arka freni tercih etseydi belki de düşme anına gelmeyecekti bu arkadaş. Bütün bunları bu şehir içerisindeki yoğunlukla şehir içinde kullanıyoruz zaten. Günlük araç olarak kullanıyorsak motorumuzu. Bu tür durumlar her an olabilir.
Zaten bizim motosiklet sürücüleri olarak biz hiç görünmüyormuşuz gibi kullanmamız gerekiyor.
Evet. Mantığımız öyle olmalı.
Karşı tarafın yaptığı şey kesinlikle yanlış bana göre. Çünkü sinyal vermesi gerekli. Belli bir trafik kuralları var ve bunları da biz bu kurallarla sınavlara giriyoruz. Fakat maalesef gün içerisinde biz bunlarla karşılaşamıyoruz. Bunların olmayacağını düşünerek motosiklete binersek kimse bizi görmeyebilir. İşte sinyalini vermeyebilir. Doğru düzgün park etmemiş olabilir. Aynasına bakmıyor olabilir diye kendimizi öyle telkin edip dışarıya çıkarsak ve ona göre karşılık verebilecek pozisyonda dışarıya çıkarsak bu sefer daha güvenli süreceğiz aslında.
Evet. Zaten mantaliteyi öyle değiştirmek lazım. Şimdi arkadaş en son neden sinyal vermiyorsunuz diyor. Evet, vermediler ama zarar gören <laughs> sensin.
Evet.
Yani evet, bizde sinyal vermemek bir hatadır, bir suçtur belki incelendiğinde. Fakat bizim trafik kültürümüz böyle birazcık bunu bilerek davranırsak biz motor sürücüleri daha fazla öngörüyü geliştirip bu da olabilir, bu da olabilir seçeneklerini artırarak ilerlersek hazırlıklı yakalanırız o durumlara. Zaten burada epey yavaş. Motor da küçük bir motor, scooter.
Evet.
Gücü de küçük galiba. Onun 50 cc bir motora benziyor.
Bu arada hocam bu videoyu göndererek arkadaşımız Motomax'tan ve Ekip Akademi'den de ücretsiz hediye eğitim kazanmış oldu.
Ne güzel. Biz onunla bol bol yavaş sürüş çalışırız. Ön fren, arka fren çalışırız. Motorun tepkilerini bir güzel öğreniriz burada.
Böylece bilgilerini de pekiştirmiş olacak. Onun için çok daha avantajlı.
Çok iyi olur. Çok iyi. Bekleriz tabii. Yani burada yol, zemin yağışlı olduğu için zemindeki negatif durumlar, trafik sıkışıklığından kaynaklı bizim trafik kültürümüzdeki sevmediğimiz, istemediğimiz diğer sürücülerin alışkanlıkları, büyük aracın şerit değiştirmesi, bütün bunları göz önüne alarak hep bunlar cereyan edecek diye düşünerek ilerlesek hazırlıklı yakalanırdık orada. Bir şey olmazdı. Belki sadece duracaktık ve kurtaracaktık.
Evet.
Geçmiş olsun.
Arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yepyeni videomuz hazır. Bu seferki bir kaza videosu değil, yolda başımıza gelecek başka durumlarla alakalı bir video. Bize bu videoyu gönderen Barış arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Videoyu başlatabilir miyiz?
Hocam yağmur gibi görünmüyor mu?
Evet. <laughs> Bir anda sağanak başladı değil mi?
Evet.
Evet, neler oluyor? Baştan başlatalım. Yavaş yavaş oynatalım lütfen Ebru'cum. Şimdi bu olaya karışan benim yakın bir arkadaşım. Neler olduğunu biliyorum. Aynı zamanda ileri ve güvenli sürüş eğitmeni de arkadaşımız. Şimdi şerit disiplinine uyarak sol şeritte gidiyor. Çift şeritli tek yönlü bir yol. Şu anda bir yavaşlatabilir miyiz lütfen? Şu anda bir şey oluyor. Normal sol şeritte doğru hızla takip ederken sağ şeritteki bir araç fren yaparak aniden önüne geçmeyi tercih ediyor. Peki bunu yapmasını gerektiren herhangi bir şey var mı? Bir ipucu var mı diye baktığımızda da herhangi bir şey görmüyoruz. Şöyle bir şey olsaydı derdim ki kamyon çok daha yavaş, araç çok daha hızlı olsaydı bir sollama planı, sollama fırsatı arıyor ve motosikleti görmediği için sol şeride geçti derdim. Ama olayın gerçek yüzünü de biliyorum açıkçası. Kadın sürücü var. Kadın sürücü yanında da eşi sürüş dersi, sürüş eğitimi veriyor kendisine.
Oh.
Barış da yeni benzin almış.
Hı hı.
Benzin istasyonundan çıkmış. Oldukça da doğru hızla ilerliyor. Bu kadın arkadaşımız bir anda sol şeride fren yaparak geçmeyi tercih ediyor. Hiçbir sebebi yok. Size bunu gösterecek hiçbir ipucu da yok. Ama başımıza gelebiliyor mu?
Evet.
Gelebiliyor. Barış gibi yetenekli biriyseniz, motosiklet sürüşüne tamamen hakimseniz bu şekilde öngörüp fren yapıp sert bir frenle kazayı bertaraf edebiliyoruz. Ama Barış da hata yapabiliyor.
Başka bir şey başlıyor.
<laughs> Evet.
Evet, başka bir şey başlıyor.
Arkadaşlarımız da hata yapabiliyor. Şimdi benzin istasyonundan çıkmış, benzini doldurmuş, yalnız benzin kapağını kapatmayı unutmuş. Tamamen kapanmamış benzin kapağı.
Tam oturmayabiliyor.
Evet, tam oturmayabiliyor. Sanıyorum bununla ilgili motosikletinde bir gösterge vesaire de yok. Dolayısıyla fark etmemiş. Panik fren başladığı andan itibaren şu an görüyor muyuz mesela ekran nasıl benzinle, kameranın ekranı nasıl benzinle doldu?
Kendisi de şaşırmıştır.
Tabii kendisi de çok şaşırmış. Yani önce ne olduğunu anlam verememiş.
Hı hı.
Ne olduğu ile ilgili bir fikri de olmamış. Burada dua edeceğimiz bir taraf var, şükredeceğimiz bir taraf var. Benzin herhangi bir şekilde alev almamış. Yani motosikletin ısısıyla, manifoldun ısısıyla vesaire herhangi bir şekilde alev de alabilirdi. Burada çok şanslı görüyorum Barış'ı ve özellikle şu panik fren, şu tepki verdiği için de tebrik ediyorum.
Peki hocam böyle sorunlarla karşılaşmamak için ne yapmamız gerekiyor?
Motosiklet tamamen planlama üzerine kurulu bir şey. Sadece sürerken değil, binmeden önce de yapmamız gereken planlamalar var. Nasıl bir ekipman, tamamen ekipman giyinmek bir pasif güvenlik önlemi ise motosikleti kontrol etmemiz de bir pasif güvenlik önlemi. Sıralı kontrol sistemi diyoruz. Motosikletimizin mekaniğini önden arkaya doğru kontrol ediyoruz.
Kazaların %7'sinin mekanik sorunlardan olduğu tespit edilmiş. Bugün bir kontrol yaparsak bu %7'yi bertaraf etmiş oluyoruz. Barış çok tecrübeli bir sürücü. İşte bazen çok tecrübeli olduğunuz zaman da küçük güvenlik hataları yapabiliyorsunuz. Depoyu kapattığını düşündüm muhtemelen ama kapanmamış. Geçmiş olsun Barış diyoruz.
Çok geçmiş olsun diyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğu kaza videoları varsa bizlere gönderirseniz hem bize konuk olabilir hem de hediye eğitimler kazanabilirsiniz. Tüm detaylar videomuzun açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın, güzel sürüşleriniz olsun.
Merhabalar. Motosiklet ekipmanlarından olmazsa olmazı diye düşündüğümüz ve literatürde de olmazsa olmazı diye geçen motosiklet botu ve motosiklet çizmesiyle bugün birlikteyiz ve onları anlatmaya çalışacağız. Şimdi kask yasal zorunluluk ve kafamız kıymetli. Bunu korumak için trafik yasaları gereği de kask takmak zorundayız. Fakat biz eğitime gelen arkadaşlara şunu soruyoruz. Arkadaşlar, kafanız kadar bacağınız da sizin için, ayaklarınız da sizin için önemli değil mi diye soruyoruz. Ve şunu biliyoruz ki ayakları da onlar için önemli. Günlük hayatta kullandığımız ayakkabılarımız arkadaşlar çeşitli testlerden ve YouTube'da araştırırsanız çeşitli videolarda da göreceksiniz. Geçtikten sonra 0.3 saniye içerisinde sürtünme ile birlikte ayağımızda yok oluyorlar. Dolayısıyla ondan sonraki sürtünme veya darbelerde ayağımız asfalt veya darbeyi çekeceği, çarpacağı bariyer, işte kaldırım veya kaldırım kenarındaki babalarla baş başa kalıyor. Dolayısıyla bir motosiklet botu ve motosiklet çizmesi öneriyoruz. Altını tekrar çiziyorum. Motosiklet botu veya motosiklet çizmesi. Çünkü bu ürünler motosiklet endüstrisi için özel üretilmiş ürünlerdir. Temel özellikleri her ikisinin de botun veya çizmenin de sürtünmeye dayanıklı olmasıdır. Botların özelliği daha çok günlük şehir içi kullanımlar içindir. Burunları korumalıdır, topukları korumalıdır, ayrıca bilekleri korumalıdır. Fakat bizim daha çok üzerine vurgu yaptığımız ve bastığımız motosiklet çizmesi kullanımıdır. Motosiklet çizmesi kullanımının bottan farklı olarak kaval kemiği koruyucusu da vardır ve özellikle tavsiye ediyoruz. Lütfen vücudumuzun tüm uzuvlarının önemli olduğu bilincine çıkıp motosiklet endüstrisi için üretilmiş ürünleri kullanmaya çalışalım. İyi günler.